Seni izlerken büllüğüm kalkıyor. Evet, böyle etkilerim de oluyor bazılarına tabii canım. Zaten benim anlamadım ki, ben İmam Hatip'te okurken de İmam Hatip erkek okulu yani. Ben bir yarım yıl İmam Hatip'te okudum. Yarım dönem. Bir yılda özelde okudum. Daha da lise okumadım. Mahalleden İmam Hatip tuttu, tamam mı? Öyle bir olay vardı. Velhasıl kelam ben yarım dönem İmam Hatip okuduğum dönemde okul full erkek, full erkeğin olduğu yerlerde maalesef ki bak her yere hitap etmiyorum. Benim okulumda ve benim sınıfımda vardı. Ve başka sınıflarda da vardı. Erkeklerden hoşlanan diğer erkekler oluyor. Yani neden bilmiyorum. Sürekli erkek gördüğü için mi? Hiçbir kızı görmediği için mi? Böyle bir olay vardı. Bizim sınıfta bir tane vardı. O da benden hoşlanıyordu. O yüzden yarım dönem okudum zaten İmam Hatip'i. Çok garipti ya çocuk yani. Derste oturup böyle beni izledi şeyle. Şöyle derste oturup bana bakıyordu. Ama yani bu değişik bir rahatsız olma seviyesi, anladın mı? Ben burada ya bir şey de yapamazsın ki, ne yapacaksın ki yani?
Ahmet'im iyi yayınlar.
Eyvallah Eray'ım, sağ olasın. Rami değil ya. Rami ile aynı okulda değildik. Ama yayın storiesi atmadım he. Öyle gizli size özel. Sen de ondan hoşlanmışsın. Oğlum ben izlemiyordum. O beni izliyordu oğlum. Bir şey de yapamazsın ki, ne yapayım? Dövsem niye dövdün? Bir de okul şeydi. Biraz sıkı yönetim bir okulda. Hani bir kavga olduğu zaman o kavgayı yapan hele ki bir... Bak değişik bir ayrımcılık vardı okulda. Uluslararası okulda. Her şeyi döküyorum, her şeyi. Her şeyi ortaya döküyorum. Uluslararası okuldu, tamam mı? İşte Madagaskarlısı, işte Afganistanlısı, ondan sonra İngilterelisi, ondan sonra Kazakistanlısı, böyle dövüşçüler var ya, böyle sakalları şöyle bıyıkları yok.
Rayların amına koyayım.
Onlar her şey her ırktan okulda var, tamam mı? Ama eğer bir okulda Türk bir öğrenci kavga ettiği görülürse direkt okuldan atılıyor. Yabancılar, o şeyler var ya, dövüşçüler, Dağistanlar, bebelerin amını iflahını sikti yani. Dağistanlılardan bir tanesi 15 tane Türk'ü dövebiliyor. Öyle bir ortam var. Bir de adam o zaman biz kaç yaşındayız işte, 9. sınıf mı? 10, 9. sınıf şey 9. sınıftayız bebe, 9. sınıfta. Yani üniversite 5 gibi duruyor. Amcam gibi duruyor. Dağistanlı bir tane dayı ama aynı sınıftayım, aynı yaştayım. Onun bir tanesi Türklerden 15 tanesini dövebiliyor. Türklerin bazıları onları arkasına alıp diğer Türkleri dövdürtüyor falan böyle. Türkler çünkü kavga edemiyor. Türkler kavga edildiği gibi okuldan atılıyor. Böyle çok değişikti ya. İşte öyle bir okulda bir tane erkeklerden hoşlanan arkadaş da bizim sınıftaydı. Ve şöyle beni bütün gün, bütün ders izlerdi. Hoca beni onun yanına oturtmaya çalışırdı. Yani böyle hoca yer düzeni yapar ya. Rastgele onun yanına denk geldim. Bütün sınıf bir anda kahkahayı basardı falan böyle. Ondan sonra çocuk utanırdı falan. Ya değişik berbat bir ortam vardı ya. Orada bir tane çocuğu, yan sınıftaki bir tane çocuğu demir yumruklardaki robot gibi dövmüştüm böyle amına. Fena anılarım var ya. Ellet böyle. Oğlum ben o okulda bile şeydim yani. Yabancılarla arası en iyi olan çocuktum. O yarım dönemde ortam yaptıydım yani. Yabancılardan mesela ezik büzük olanları vardı. Bizim Türkler ona şey yapıyordu. Oğlum hayırdır lan amına koyayım diye. Kantin sırasını falan kaynatmaya çalışıyorlardı.
Düşme Ahmet'im düşme.
Ahmet Baba oradaydı yani, rahat ol. Ben de neyim, cılız böyle sik kadar bir şeyim ama atar gider dedim mi online'dım yani. Yok, yarım dönem işte oraya dayanabildim. Sonra bir yılda başka bir okula dayanabildim. Sonra da liseyi bıraktım.
Anlatsana anılarını. Anlatmışımdır lan kavga anısını. Üniversite okuyorum, okurken bıraktım. Eskiden yiyip yiyip kilo almıyordun. Şu anda adam akıllı almıyorum ki oğlum. Şu anda yiyorum. Ben yazılımcı değilim oğlum. Ben program yazıyorum dediğim gibi beni herkes yazılımcı çaldı. Ben yazılımcı değilim. Ahmet de güç zehirlenmesi yaşayıp villaya geçer hikaye. Yok abi, ben daha özellikle bir evin yıllık kirasını ödeyemiyorsam herhangi bir şekilde taşınmayı düşünmüyorum. İnşallah kelimelerim beni yanıltmaz. İstanbul'a taşınmayı düşünüyor musun? Content üretme açısından falan daha rahat olacaksın ya. Abi İstanbul şöyle. Content üretme açısından rahat şöyle olunuyor. Bizim herkes orada. Anladın mı? Yani şimdi şöyle düşün. Bizim orada kimse olmasa. Şöyle İstanbul'da Sercan olmasa, Eray olmasa, işte Hobbit olmasa, bizim diğerleri olmasa, Order falan olmasa. Yani orada bir içerik üretmelik bir şey yok ki. Sadece bizim herkes orada diye İstanbul olabilir yani. Ama İstanbul bok gibi. <laughs> Gerçekten bok gibi. Gereksiz pahalı, berbat boktan bir trafiği var. Değişik boktan yani. Ekiple içici. Ya İstanbul'da neye özeniyorsun biliyor musun? Ben daha geçen hatta Eray'larla muhabbetini yaptık. <coughs> Eren yayın bitti ya geçen. Beyond the Horizons oynadık ya. Eren Beyond the Horizons yani bittikten sonra bizimkiler odada şey yaptı. İşte boneler şuraya geçmiş. Siz geleceğiniz mi? Eray işte ben gidiyorum. İşte Sercan da gidiyor. Hobbit de gidiyor. Tamam ben de çıkayım, Sercan seni alayım. Hepsi gitti. Discord odasında yalnız başıma kaldım yarrak gibi. Anladın mı? O ben de gitseydim, anladın mı? Giderdim çünkü. Gidiyordum çünkü orada. 2 gün önce ben de gidiyordum oraya. O güzel oluyordu ya. O harbiden ayrı bir güzel oluyordu. Çünkü yayınlar bitiyor böyle. Herkes yayınlarını yapmış işte. Herkes parayı kasmış. İşte o oyun herkes KCIP'sini bir günde yemeye 15 bin liralık hesabına oynadığımız yere gidiyor. Hesabı ödeyen götünden sikiliyor. KCIP'si az ödeyen birisi hele. O ortam, anladın mı? Ondan sonra gene hesabı en son Eray ödüyor falan. Çok güzel ya. Her şey mükemmel yani. O ortam işte insanın bir ukde kalıyor içinde ya. Üstündeki çok iyiymiş. Gerçekten rafine zevkli. Eyvallah, sağ olasın. Özel bir siyah. Acun siyahı. Kendisi. Çok sevdiğim bir kız var. Ne yapacağım ben amına koyayım ya? Abi Eray'a söyle aramızı yapsın. E sen ne yapacağını bulmuşsun amına koyayım. Eray'a ulaşmaya çalışıyorsun şu an. Beni de basamak olarak kullanmaya çalışıyorsun. Ama götüne koyayım Spotify. Saç da iyi olmuş. Seni açmış. Saç. Fena olmadı ya saç. Güzel yani. Önleri kaldırın bak. Önleri yakından bakın. Bak şurası kısa ya. O biraz insanın canını sıkıyordu. Annem beğendi. Annem beğendiyse sorun yoktur.